Selamun aleyküm.
<laughs> Oğlum ben adamla direkt savaşınca konuşmayı unuttum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Pardon. <laughs> Oğlum harbi unuttum ben. Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben dalmışım da birazcık. Bir anda adamla fightlayınca böyle oldu, kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar ilk video Mia, ikinci video Mos olacak. Haberiniz olsun. Öldük ya. Of. İşte bu hero'ların kaçma skill'i yok ya. Şurada mu Mia ile Van Van'ı sola kill atmış olsan Mos'la tertemiz kaçıyorsun ama. Kral. Puh! Heh, iyi. Asist aldım, çok iyi ama ulti atacak o. Ölme. Stun mutan. Tamam, güzel, iyisiniz. Şimdi arkadaşlar elimizde Mia yeni kostüm gelmiş, yıldız üyelik. on gün geçti, birazcık geç bir video oluyor ama. Yavrucuğum ne yapıyorsun orada? Bu arada arkadaşlar midimiz mid bilmiyor. X P'miz X P bilmiyor. Ormanımız orman bilmiyor. Hepsi yani saçma bir şekilde tank main. Keşke şu sekiyor muydu bu? Sekmiyordu galiba. Hepsi tank main. Nasıl böyle bir takım attı bilmiyorum. O yüzden taşırsak biz taşıyacağız arkadaşlar maçı. Haberiniz olsun. Ee, dediğim gibi kostüm güzel bu arada. Arkadan çok güzel görünüyor. Önden normal de şey okumuz falan da güzel baya. Ben sevdim kostümü. Yavrum ben seni çok döverim gibi ha. Abi sen A D C bilen adama denk geldin vallahi. Birazcık seni yok edeceğiz gibi. Haberin olsun. Şimdi kaplumbağa fight'ı var. Balmont onu çalar aslında da. Denemeyecek muhtemelen. Ayakkabıyı da bitirsek güzel olur. Şimdi bilmediğim bir şey var. E, ulti bastığımız zaman Van Van'ın üzerinde stack'imiz açıkken mesela ulti bassak stack'leri iptal oluyor mu ki? Bunu bilseydim iyiydi ya. Ona göre hamle denerdik elemanı da. Tamam, bu çok denemeyecek herhalde. Şöyle kuleye... Tamam, yeter bu kadar. Ee, arkadaşlar biz full bir şekilde split atacağız. Bunları çünkü benim kesme şansım çok zor. Oyun uzadığı zaman. Yani bir şekilde taşımaya çalışacağız. Dediğimiz gibi kostümü beğendik. Şöyle bulduğumuzu alalım da. En azından Joy falan gank atacağız ama bunları yememiş olur, oluruz. Şu an Joy'u gördüm. Tamam, minnan aldık yeter. Şunu da alalım, tüyelim. Joy mid'de görmüştük. Buralara geliyor olabilirler. Dikkat. Fırtınayı alalım. Fırtına gibi yok edelim arkadaşlar. Hadi bakayım. Şunu da alalım. Joy'den görüş yok. Çok açılmayacağım abi. Ee, kafamıza gelip çökmesinler. Şöyle free free zamanlarda skorlarımızı alalım. Kendimizi öne geçirelim. Sonrasını halledeceğiz.
Bizimkiler direkt daldı abi. Hemen şuradan toplayalım burayı. Hepsi burada ya. Bak şöyle ormanını almamız iyi oldu. Adam bir tık geri düştü. Stunladım ben bunu. Güzel, o da bende kaldı. İlham açmayacağım bunu. Güzel, onu da kafasına vurduk. Ya böyle bunlar çok hızlı olduğu zaman bir tık sıkıntı bizim için ama böyle garanti yerlerde ulti açmayacağım ya. Ulti açıp denesem mi acaba şunun şeyini? Pasifini deyip demedin de. Kral sen niye bana vurup vurup duruyorsun? Benim ilhamım var. İtemi bitirdim. Ama bir de ulti multi atıyor. Sapığa bak. Bunun ultisi yok. Şunları bir denesem mi ya? Bir anda dönüp böyle kafalarını uçursam mı acaba? Ya da şu fight'a gidip yardım mı etsem? Abiler ya benim yolumdan çıkın ya da saldırın artık. Arkadaşlar bize burada Gatot ve Joy sıkıntı çıkaracak. Diğerlerini hallederiz. One one Q'larını böyle kötü attığı sürece biz buna burada skor vermeyiz. Double attı galiba da. Şimdi burada kaplumbağa fight'ı dönecek. Bana bir tane kaotik lazım. Bu arada ben ikinci itemi de bitirdim. Yani yok edebiliriz. Bu maç bayağı güzel geçebilir. O infoyu aldım ben. Sizler videoya güzel bir like atın arkadaşlar. Gerisi bende de Joy var şurada, dikkat. Balmont'cum yavrum sen de oralarda ne yapıyorsun ya? Yani bebeğim. Orada ultiler aralarına dalıyor. İşimiz var ya. Tamam güzel. Hadi aldık çıkalım bak. Üst kulem gidecek benim. Yavrucuğum geri. Stunladım ama. Ben çıkacağım buradan. Ben hemen üste gidip üste iteceğim. Takımla takılmamam gerek. Gördüğünüz gibi söylediğim üzere hiçbiri bilmiyor. O yüzden sıkıntı. Hemen şöyle kendimiz bir farm atalım. En son fight'a gider boss canavarı gibi hepsini keseriz arkadaşlar. Takım kötü olduğu için de hani mide ormanları falan bulduğumu alacağım. Kendim öne geçeyim taşırım. Yuzong. Yuzong'un farm benimle aynı. Olmaması gereken bir şey mesela bu. Öldük bu arada. Ha? <laughs> Eyvallah Joy. Kral adamsın. O yine yattı aşağı arkadaşlar. Yani bu Q skill'inizi siz niye adamlara yaklaşmak için kullanıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Onun bir tane kaçma skill'iniz var. Onu da insan gibi kullansanıza. Benim yine şarjım yok. Değişik insanlar. Vallahi değişik insanlar. Neyse. Halledeceğiz arkadaşlar. Ya böyle oynarsan gider tabii maç. Saçma sapan oyun oynuyorsunuz. Ulti açmasın diyeceğim de taş yedik ya. Ben bunu birebir de kesebilir miyim ki? Ben ulti açtığı zaman direkt öleceğiz biz buna. Ulti açamaz bu oynayışta da.
Ne yapayım ki ben bunu? Güzel. Allah'tan ultiyi kaçacağımı düşündü o da kaçmadığımız için kazandık burayı. Bir tane kaotik alacağım. Hiç doğaymış şuymuş buymuş uğraşmayacağım. Belki bir tane Zhonya alırım da. Onlarca uğraşmayacağım. Van Van nerede? Van Van bir yerden ilhamla çıkarsan ölürüm kral. Yapma. Neredesin be çocuk? Beyze mi gittin? Oo, cesaret edemiyorum. Ölmemem gerekiyor çünkü. Burada olsa Beyze gitmiş. Keşke gitseydik. De işte dediğim gibi bilemem. Çok iyisiniz. Tamam şu midi aç dayı. Üstte bir tane minnak farm vardı ya. Canı azdı yani. Ondan bir şey olmaz. Gözümüz her yerde. Hadi bakalım. Tamam vursun vursun bir şey olmaz. Aç abi kuleyi. Artık yürüyebilir miyim ya? Bir tane de W yersek öldük. İyi bari. Bana umarım... Bak bakayım orada mıyım? Hocam. Tamam. <laughs> Oğlum Allah yardım ediyor valla. Güzel Allah'ım. Bunu aldık. Hemen şunu hızlayamaz mıyız? Tamam üstü verdim. Yani yapacak bir şey yok. Joy önümüzü kesti. Ya dur. Joy önümüzü kesti. Yapacak bir şey yok. Buradan görüş vermeyeceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Tamam. Lord öncesi bunu kestik. Saldır kral. Yine hainliğimizi yaptık arkadaşlar da. Benim kule biraz otoban oldu. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Aç burayı. Hop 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 hop. Balmond ulti mi attın? Ya abi oyun bilmedikleri o kadar belli ki bak. Ya dayıcım senin ulti smite'ından güçlü bir şey yok bu oyunda. Belki Lancelot'un W smite'ı var. Sen oraya niye ulti smite atıyorsun güzel kardeşim ya? Ya bu insanlar var ya. Bu insanlar adamı kanser ederler. Neyse dur bakalım. Şu altı itelim arkadaşlar. Ee, üstün patlaması her şeye gitti. Yapacak bir şey yok. Yani bu hamleyi yapmasaydım biz bu Lord'u falan alamazdık. Balmond'u görüyorsunuz. Allah'a emanet. Lord aldırdık takıma da. Şurayı bir tur itelim. Lord mid'den gidince biz de burayı şey yapalım. İlhamım yok. Birinin gelmemesi lazım buradan. İkisini gördüm. Gato ultiyi doşlarız da Joy üzeri. Tamam Joy'u da gördüm. Tamam devam devam devam. Bir tane daha açarım arkadaşlar. Onlar da mid'i zorlasınlar. Vur vur vur. Bir tane şuna vur lan. Tamam vurma, sıkıntı yok. Allah dur elim çarptı. Şunun patlamayı alayım. İlhamım dönse şuradan hepsini keserim ben de. Dur bakalım.
Seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Sıkıntılı bir bölgedeyiz. Tamam mavisini almış o. Aç burayı da. Tamam güzel.
Kule yıktı.
Ben korktum ya. Yalnız iyi vuruyorum ha.
Takımın bir kule yıktı.
Üstte minyon geliyor. Şu üste toplan hemen. Gel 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 gel. Aç burayı da.
Joy'u gördüm üstte de. Bana gelir gelmez. Ben şurayı açayım.
Takımın bir kule ikide iki attı.
Tamam. Gelirse keseceğim hepsini. Ne alaka? Niye öyle oldu? Oğlum bunun ultisi saflaştır şeyi görmüyor mu? Görünmez mi oluyor sadece? Gatot ultisini yemese ben arkada hepsini kesmiştim. Erken mi bastık? Yo. Erken bile bassam hiç saniyesi yok mu bunun? Hani ulti bastıktan sonra biri stun atsa bile yiyor mu o stun'ı? Öyle olmaması lazım ya. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. İkinci nerede Balmont yazıyor ama genele yazıyor. Böyle işte bizim insanımız. Karşıya duyuruyor bunu, kendi değil. Arkadaşlar benim çok önde oynamamam lazım. O yüzden şöyle takımın eksiklerini giderekten, çünkü çok bakmıyorlar haritaya. Eksiklerini gidererekten oynayalım. Bak alt gitti mesela.
Üst kuleniz saldırı altında.
Üf, hangi birine bakayım ki? Nereye gittiler lan?
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın ikide iki.
İki tane aldım ben. Lord var ya. Lord alamaz mıyız? Bunun ultisi yoktur arkadaki. Ay.
Katledildi.
Onun ölmemesi lazımdı. Lord'u veririz ki. Tamam. Bunun ultisi dönmüş bile. Ultim dönüyor aslında ya. Ya kral beni bir sal. Dur bakayım. Bu da salmıyor ki adamı ya. Ne ara aldınız be? Lord nereden gelecek? Alttan gelecek. Benim üste gitmem lazım. Of. Yani neden? Neyse Balmont biraz oyalar onları. Ben de buradan bitirmeye çalışayım. Yapacağınız işe ya.
Kuleniz yıkıldı.
Gato'yu bozamazlarsa gitmeyeceğim. Ama bozdular lan.
Yıktı.
Tamam gelmişler buraya. Çıkalım. Kanka ben seni keserim.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Sana nasipmiş.
Seri katil.
Ee, güzel. Bu gelirse bunu keserim diye düşünüyorum ama. Şu an Joy var. Joy'dan dolayı bunu alayım da birazdan doğaya döndürürüz onu. Ee, tamam. Üstü açtık. Planımız işe yaradı. Ultimiz dönüyor. İlhamımıza biraz daha var. Yok ediyorum var ya. Ya bak adamı uzaklaştırıyor. Skor gidiyor. Skorunu bırak, adam ölmedi ya.
Çek oraya. Çek onu. Ben de stunladım. Güzel. Tam saldır şimdi. İlhamım da dönüyor. Önüme geleni yok ederim. Adam uzaklaştırmasa direkt kesmiştik bu arada ya. Abi Vanvan'da bir şey sıkıntımız var şu an. Doğa sıkıntımız var. Onun harici bir şeyimiz yok. Geldim. Şöyle yandan yandan gidemez miyim acaba? Hı, tek attım lan. <laughs> Üç tane vurdum çocuğa. Lord mu alalım? Bitiremez miyiz? Bence bitiririz. Tamam, Lord alalım hadi. Riske atmak istemiyorum ya. Takımıyla ter, e, takımın tersinde oynayıp bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Adam güzel. O da atsaydı sat Aha satmış olurdu diyecektim. Sattı zaten. Saldır saldır, bırakma onu, bırakma bırakma. Onu kestik, oyun bitti. Helalsin sana. Helalsin helalsin helalsin. Çek bize doğru. Ben birazcık vuracağım. Önde tank dursun. Pasif fulluyorum çünkü adamın. <laughs> Bir de yansıma almış. Arkadaşlar midden gitmem lazım. Tek koridor bitmeyebilir. Florin Base'i manası yoktu galiba. Lan bırakın minyonu. Bak üstü ittiler ya. Abicim <laughs> hiç oyun takip etmiyorsunuz ya. Neyse dur bakalım. Bitmeyecek ki. Buna ilham açmayacağım. Aa, aradım. Tek yedim. Hayır hayır. Yakma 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 yakma. Ölümsüzlük almalı mıyım şu an? Bence riske atmalıyım ya. Bunun doğası vardır. Kral gelmeyeceğim ya. Ultim dönüyor şuradan. Yapacak bir şey yok. Alta gidelim. Denesem kesemezdim. Doğası olsa ben de ölürdüm. Oyun şu an biterdi arkadaşlar. Joy ölü. Bitmez de. Bence şu an şöyle bir şey yapalım. Tamam. Ee, onun da hakkını verdik. Onu da keserseniz çok iyi. Şu an oyunu bitirebiliriz. Saldırın abi. Bir tane şöyle bir şey yapalım. Adam doğa bile basamadı. O kadar hızlı vurduk ki. Biter biter. One one yoksa biter. Balmont alt sende. Ee, geliniz ben de toplanın. Tamam, ben bitireceğim oyunu. Joy da bir şey yapamaz herhalde bana şu an. Ölümsüzlük artı Zonya yapacağım biri bir şey yaparsa. Dürt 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 dürt. Ultini atma, bekle. Buranın canı yok zaten. İlhamım olsaydı iyiydi.
Aa, ulti attık. E niye basamadık biz buna? Geri çıksanıza. Ya of. Tüm takımın eksiklerini kullanarak oynuyorum şu oyunu. Yani hala ona göre yani eksik bir şeyler yapın da. Neyse arkadaşlar, Moskov videomuz var. Ona geçelim. Ne yapayım ki? İyi seyirler. Dostlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Sıralı maçtayım arkadaşlar. Bu kostümü özlemişim ya ben. Abo, şunları birbirine vurayım da. Oğlum ne oldu lan? Bu neydi şimdi? <laughs> Bu neydi lan? Link çok içeri girdim ben. O diğer kılıcı vurmasan iyiydi. Oğlum bu neydi şimdi? Ben geldim tek yedim burada. Sessiz sakin farmamı itiyordum ne güzel. Vay arkadaş. Neyse. Güzel tek yedik. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, ikinci videomuz olacak bundan sonraki videolarda. İlk videoyu da bilmiyorum. A D C ağırlıklı atmaya çalışacağım. Ya hadi git ya. Of. E, öldük ki yine. E bunun Q'su dönecek. E sen de öleceksin. Ya ne yapıyorsunuz ya? Beni mi kışkırtmaya çalışıyorsunuz? Açarsam hard modu yok ederim ha. Değişik eleman. Kaplumbağa önce sadece ikili vermek nedir? Al kral sen de şunu. Neyse arkadaşlar hoş geldiniz. Bundan sonra ikinci videomuz olacak. İlk videoları da bilmiyorum. Çok fazla yorum atmışsınız. Biz Moss için izliyoruz. İşte farklı hero atarsan izlemeyiz. Moss'u izleyince diğerini kapatıyoruz falan filan. Yani bir tık üzmedi değil. Tam global olabiliriz. Moss'ta güzel oynayabiliriz de yani bu yorumlar bilmiyorum. Sohbet için izlendiğini de düşünüyordum. Yani böyle yorumlar görünce bir tık üzüldüm. Ee, o yüzden ilk videoları farklı hero yapacağım. İsteyen izler, isteyen de direkt ikinci videolara geçsin. Bundan sonraki kanalın gidişatı bu şekilde, haberiniz olsun. Videoda güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Böyle çok fazla boş, hani gözüme gelen bir yer varsa oraları da kırpacağım bundan sonra. Yani herkes kendini düşünerek yorum yapmış. Maalesef benim de kanalı düşünmem gerekiyor. Yok işte sen Moss e, şeysin, yok maymun videosu atarsan tabii izlemeyiz. Moss izler çıkarız falanlar filanlar. Yani kusura bakmayın arkadaşlar da Moss, sadece Moss atarak da belli bir yere kadar yükselebiliriz. Ondan sonrası gelmez yani. Ve sürekli global olmayacağım için bir süre sonra sadece Moss atarsam hani yüksek bir kitleye de hitap edemem. Öyle işte, böyle şeyler düşündüm ben de. Nasıl dağa taşa gidebiliyorsun dayıcım ya. Neyse işte. Haberiniz olsun, durum bu. Şu ayakkabıyı bitireceğim. Birazdan da full art modu açacağım. Hadi bakalım. Kanka ben ondan asist alamayacağım muhtemelen. Allah'ım bana akıl fikir ver ya Rabbim.
Kalkanım da duruyor. Kanka bunu da kestik. Onu ben alsam iyiydi. Neyse önemli değil. Öyle işte kanalın gidişatı hakkıyla, e, hakkında öyle bir konuşayım dedim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz abiler ablalar. E, şuraya hemen itelim, biliyorsunuz ki on bir bin işte bilmem kaç hedefimiz vardı. on bir bin iki yüz olmuş arkadaşlar. Hepinizin ellerine kollarına sağlık. on bir bin üç yüz hedefimiz olsun artık. Kanala bir destek atarsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz her like, her abone, her yorum keşfetimizi açıyor. O yüzden destekleriniz önemli arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi buradan şöyle birazcık tüyelim. Gus yine ortada yok. Yılanlayıp bir yerlerden gelip kafamıza çökmesin. Neymiş? Viam in Inveniam. O kadar fokus attın kral ama farmın benden az nasıl olacak böyle güzel kardeşim? Hop dedim, bir tane salladım. Bruno'yu ben bitti mi gördüm? Yanlış. Ama Bruno ne yapıyor orada? Kardeşim manyak mısın? Kule şeyi varken buraya şey atılır mı? Oh, kule goldu verdi bana tertemiz. Şurada iki yüz üç yüz gold alacağım diye. Teşekkürler Bruno'cum. Aldım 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 aldım. Gelirse kesme ihtimalim yüksek bu arada. Farmım çok fazla. Hah, bir de arkaya git kardeşim. Aynen aynen. Ultin de dağ taşa gitti. Hadi bakalım. Umarım kaçarsın. Ben seni tutuyorum kardeşim. Aa şaka yapıyorsun. Hayır hayır. Heh. Allah'ım bir an Q şeye gitti kuleye. Aa, kule ne? Duvara deldik. Dedim ne oluyor, kendine gel. Var ya adamın şeyi skill'i bir saniye erken dönse kaçırmıştık ya, yakalayamazdık da. Olsun, canını okuduk onun. Ha, böyle hatalar yapmayın oğlum altın koridorunda. Altın kulesi duruyor. Lane'ini itmeden kaplumbağaya gitsin. Gitmek nedir yani? Saçmalık. Şu Gus gelsin de bir Gus'u keseyim ya. Angela'da ulti yok. Tek yemeyiz herhalde. Neyse şöyle bir de doğru gidelim. Farmımızı gayet iyi bir şekilde topladık. Ee, ikinci itemi de bitirelim. Ondan sonra zaten oyuna deli dehşet bir şekilde.
Ulti hazır değil.
Kral. Şu an W'larım birazcık sıkıntılı. Yeni girdim oyuna. Etkisi var. O yüzden kendimizi alıştırmamız lazım. Değil mi Bruno'cum? Gördüm arkadaşlar Gus'u. Hop diyelim. Ölmem ki. Yani beni kesebileceğinizi düşünmeniz birazcık yanlış bir tercihti güzel insanlar. Kanka bu ulti atarsa bir tık beynimiz... Yani Link kanka çok zorladın ya. Arkada Belerick vardı kral. Şimdi niye ona ulti attın falan filan derse ölürdüm eğer o ulti atmasa. Yagus ultin mi var kanka? Aynen bak benim de var. Şimdi geldim kral sana da. Bir tane daha. Gayet iyi. Tamam ben farmı topladım. Bundan sonra gelene geçene iki tane yapıştırırız. Üçüncüye bakmayız arkadaşlar. Kral sana da şöyle bir tane atayım. Umarım birazcık ileri gidersin. Gittin mi? Teşekkür ederim.
Hop ulti mi atacaksın? Ultin yok mu lan? Niye atmadın? Ben kuleyi aldıktan sonra ulti atar diye Q'mu direkt attım ama. Neyse kendi bilir abi. Gayet iyi öne geçtik. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi şuranın farmını bir tur önden alalım. Manamız yok. Sonra direkt base yollarını hop diyelim gidelim. Bu kostümü özlemişim ya. Bayağıdır oynamıyorum. Bir de full diğer hesaptayım. Şu an global otuz, otuz mu otuz bir mi öyle bir şey. Bilmiyorum. Ee, hep o hesaptayım ve onda kostüm yok. Şu an güzel oldu bu. Arkadaşlar diğer hesapla da video atmak istemiyorum. Yani atarız yine de. Anahtarını unuttum muhtemelen. Bir dakika.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan burada nereye gittin? Şurayı bir iteceğim arkadaşlar. Kapıya bakacağım. Zili de çalmadı ki madem dışarıdasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah bilmiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Geldim. Kapıyı açtım ben. Dışarıdaysa eğer bassın zile.
Ulti hazır değil.
Ne oldu şimdi burada? Burada mıymış o? Gelsin gelsin kesemez. Hop. Tamam. O kadar vurmuşken biri de hak ettik bence. Kral senin ultin yoktur diye düşünerekten şöyle. Yakıştı mı şimdi senin gibi bir krala? Yani C C reis. Şöyle götlerden vura vura keselim. Gayet iyi farmımız. Bir tane şundan alacağım. Birazdan Midas alırız. Angela artı kalkan artı Midas artı. Yani çılgın bir build yapabiliriz arkadaşlar. Belki yerim kral. Hepinizi keserim diye düşünüyorum. Şöyle Bruno'ya sekeceğim için bu tarafa kaydım. Bir tane Q döndürse seni de aldım kral. Orada bir tane Gus gördüm. Hop bir manyağımızı attık. Diğer yaşayan ölü nerede hocam? Kim o? Belir, Beleri'yi kesmedik mi lan biz burada? Aa doğru, Beleri'yi kaçırdık değil mi? İlk ona fokus atmıştık. Tamam sıkıntı yok. Ee, kral çok ileri gittim be. Ben seni kule altına takılır diye öyle bir W Q denemiştim ama olsun, güzel. Manyağımızı attık arkadaşlar. Farmımız iyi. Her şeyimiz iyi. Karşıyı yok eden cinsten bir build yapalım hemen. Umutsuzluk çekeyim mi sizlere? Bu videonun başlığı full kalkan mod olabilir. Hadi bakalım. Şimdi şurayı bir dızladık. İtemimizi bitirdik. Bir tane Atlantis alacağım. Alfa var. Ondan sonra acaba bozgiralar var işte. Atlantis buraya ilaç gibi gider. Yapıştıralım. Keyfimize bakalım. Hadi bakalım. Şimdi oraları ulti deneyelim mi? Elim kaymadı lan. Umarım kesersin Alfa. Ben seni tutuyorum. Seni şöyle bir saplayalım kral. Telefonum kasmazsan sevinirim. Seni de bir doşlayalım.
Geri geldim arkadaşlar. Şöyle minyonları kendimi bir geri alayım. Minyonlardan bir can çekelim. Seni keserim. Öyle bana pozisyon verme. Güzel. Bu oyun böyle oynanır. Pardon. Lia'nın Mosu böyle oynanır. Hadi bakayım. Gayet güzel. Arkadaşlar benim Mosu biliyorsunuz. Sıkıntılı abi. Bana üzerime fokus atarsan yok ederim. Öne geçersem yine yok ederim. Üzerime fokus attığınız halde harda bağlarsam biçerim. <laughs> Yapmayın. Güzel maçtı. Gus'un ellerine sağlık. Manyağımızı attık. on dört skorumuzu attık. Gördüğünüz gibi iki kere öldükten sonra harda bağlayalım dedik ve daha da ölmedik arkadaşlar. on dört skor aldık. Evet güzel maçtı. Ulan Link güzel oynuyordun sen. Niye bronz aldın kral? Vay anasını. Neyse yetmiş yedi K vurmuşuz. yüzde altmış kule. Sen neredesin çocuk? Al sana like, hak ettin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.